Bugün yeni bir misafirimiz var. Güzel bir bilgisayarımız var. Lenova loq. Güzel bir bilgisayar. Gerçekten özelliklerine baktığımız zaman dizüstü bilgisayarını aratmayacak bir özelliklerde sahip. Tavsiye edebileceğimiz bir bilgisayar. Lenovo L O Q'yu aldık. Bakalım, e, memnun kalacağımızı düşünüyorum açıkçası. Güzel bir bilgisayara benziyor. Özellikleri gayet güzel. En güzel avantajı da arkadaşlar ekran kartının yüz beş wattlık bir gücüne sahip olması. Bu dizüstü bilgisayarlarını masaüstü bilgisayarlarına yaklaşabilir bir F P S alma özelliğine sahip. Öyle söyleyebilirim. Hepsine teker teker değineceğiz. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi yoruma yazabilirsiniz. Yorumlara cevap veriyorum. Aktif olarak da bakmaktayım. Önerebileceğim bilgisayarlardan bir tanesi. Dediğim gibi ben M S I aldım ama bu laptop da gerçekten güzel. Hepsi buradan aldık. Bir gün içerisinde geldi. Bu arada reklam değil. Gerçekten dün akşam sipariş verdik ve bugün kapımızdaydı. Yani bu hizmetiyle ayrıyetten ekstra bir tebrik kazanıyor. Reklam değil, işbirliği yok zaten. Daha videolarımız daha tutulmadı. İnşallah yakın zamanlarda tutulacak. M S I'nin büyük bir kutusu vardı. Yani inanılmaz bir kutusu vardı. Bunda böyle sanki içinde öyle bir tek burada bir eksi var. Yani sonuçta bir kargo sıkıştırılması gerekebilirdi diye düşünüyorum. Ama tabii zamanla hepsi düzelir diye tahmin ediyoruz. Kutumuzu açtık. Hemen karşımızda bilgisayarımız duruyor arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyebilirim. Gerçekten fiyat performansa baktığımız zaman çok iyi. Zaten indirimde yakaladık. O yüzden biraz da bizim için artı bir durum söz konusu. Ya şöyle bir kargolarla böyle paketlemişler. Bence standart, yani nasıl derseniz biraz daha hızlı ama paketlemesi yavaş. Bu kadar hızlı da illaki bir yerden eksi bir durum alması gerekiyordu. Evet, tekrardan Lenovo L O Q ile beraberiz. Yani standart. Ağırlık konularına değineceğim. Burada notlarımı aldım ben. Gerçekten, e, özellik olarak baktığımız zaman, e, güzel özelliklere sahip. Karşılaştırma vesaire de yaptık. Yani bir tek eksi durumu, ya eksi de demeyeyim aslında. on üçüncü neslin bir önceki nesli, yani on ikinci neslin sonunda on iki, e, on iki bin üç yüz altmışlık, evet, on iki bin altı yüz elli H X. H X'in olayını ben size anlatayım arkadaşlar. Ee, H olayı turbolan, hani tu, işlemcinin turbolanmış halini düşünün. Ekstra bir güç olarak düşünün. Daha çok performans, enerji verimliliğine sağ, sabit tutabileceği bir özelliği de düşünün. X olayı da arkadaşlar bunun bir iki katını düşünün. Yani bu da ortalama işte oyun bilgisayarı kodlama, ondan sonra, e, video editleme vesaire gibi özellikler de işlemcinin sürekli data aktarmasında artı bir durum söz konusu olduğundan dolayı yani bence mükemmel bir özelliğe sahip olması. on ikinci nesil olması aslında çok, e, Bir eksi mi? Değil tabii ki de. on üçüncü nesil. Mesela benimki on üçüncü nesil. on üç şey, e, bin üç yüz altmış iki H olarak gözüküyor. Ama baktığımız zaman gerçekten ikisi de aynı özelliğe sahip. Sadece, e, M S I'nin dört nokta dokuz, işte diğerinin ise Lenovo'nun ise dört nokta yedi. Yani arasındaki farklar gerçekten minimal farklar. Buradaki en büyük avantaj H X olması. Yani en güzel avantajının bu olması. Bu da neye tekabül ediyor arkadaşlar? Masaüstü bir bilgisayarın özelliğine yakın, yani watt yüksekliği olduğundan dolayı yüz beş watt'tan bahsediyoruz. Yani bir ekran kartına, anakarta güzel bir enerji veriyor. Bundan dolayı da arkadaşlar ekstra ekstra bir güzel bir avantajı var. Bir kilit sistemimiz mevcut buradan. Lenovo'nun ürünümüzü açıyoruz şimdi. Ürünümüzü açtık. Hayırlı olsun diliyorum. İnşallah güle güle kullanma dileğiyle diyerekten ürünümüzü açıyoruz. Sade ve şık bir kutusu var. Yani sürekli bir yerlerden bir şey çıkmıyor. Bu bilgisayar hayırlı olsun gibisinden. Yan tarafta da baktığım zaman power kablosu ve karşı, bizi karşılayan hmm, değişik bir power'ı var. Yani garip. Yani standartların dışında genellikle uzun ve ince olur. Mesela benim laptopa da bakayım. Uzun ve ince, burada böyle kalın bir power gözüküyor. Bunu açmayalım şimdilik, kalsın. Kablolarımızı atıyoruz. Evet. Küçük bir köpüğümüzle karşı karşıyayız. Köpüklerimizi de çıkardık. Şimdi bilgisayar FreeDOS bir işlemciyle geldiği için kutu açılımını yapıyoruz arkadaşlar. Yakın zamanda bir aksilik olmazsa işlemcimiz, e, işletim sistemini kuracağız ve ondan sonra hızlı bir şekilde masa üstünde ikisinin mesela karşılaştırmasını yapmayı çok istiyorum. İşte dosyalar açacağız, işte, e, sun şeyleri, işlemcilerini yoracağız. Bakalım hangisi nasıl bir karşılaştırmada liderliğinin yerini alacak. Baktığımız zaman gerçekten sade bir görünümü var ve bence çok güzel bir görünüme sahip diye düşünüyorum. Burada küçük bir bezimiz var. Kamerayı kapatmak için herhalde. Evet, kamerayla diyor. He, kamera kapatma ve açma özelliği varmış burada. Elinizle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Power diyor. Power Connect diyor. Ha. Klavyenin ışığını açıp kapatabiliyorsunuz. Q'ya basarak da. Güzel bir ince bir bilgilendirme mesajı var. Mesela M S I'da simsiyah bir kağıdı koymuşlar ama burada yani küçük de olsa bence güzel bir bilgilendirme mesajı alması kullanıcının tarafından gerçekten güzel bir, e, görünüme sahip oluyor. Bilgisayarımız şık bir antrasit, yani rengini yanlış söylemediysem antrasit yapıya sahip. Burada bir tane S S D, S D kart girişimiz var. Bir U S B girişimiz var arkadaşlar. Burada power'ımız mevcut. Ethernet girişimiz, H D M I girişimiz, e, yine bir U S B girişimiz. Ondan sonra Type-C girişimiz var. Bir de kulaklık girişimiz var. Arkaya baktığımız zaman şu şekilde bir fan karşımıza çıkıyor. Bu arada şunu söyleyebilirim. Gerçekten böyle, e, sade ve böyle küçük sanki, anlatabiliyor muyum? Hani ele geliyor. Hani öyle rahatsız edici bir, bir kalınlığı vesaire yok. Hani ben mesela M S I'dan bahsetmem gerekirse Bunun da mesela hani rahatsız edici bir durumu yok ama e, bunda renginden mi artık böyle elde hoş bir görüntü sağlıyor. Ya bu da artı olarak tabii ki de kullanıcısına rahatlık katabilir. Cihazımızı açtığımız zaman sade ve şık bir görünüme sahip. Power tuşumuza bastığımızda büyük ihtimal bataryamız yok. FreeDOS olduğundan dolayı da açılmıyor olabilir. Kutu açılımını yapmak ve birkaç özelliğinden bahsetmeye çalıştım. Bu özellikler ne işe yarar? Bunları sizlere iletmek istiyorum arkadaşlar. Genelleme baktığımız zaman gerçekten on ikinci nesil bir işletim sistemine sahip olup fiyat performans konusundan baktığımızda e, inanılmaz bir fiyat performans söyleyebilirim. Yani biz bu laptopa baktığımızda otuz iki bin lira, otuz üç bin lira bandında bakmıştık. Haziran'ın on dokuzundayız. on sekizinde sipariş verdik. Fiyat skalası şu anlık, e, hepsi burada da bu şekilde ilerliyor. Araştırmalarımıza baktığımızda arkadaşlar gerçekten farklı markalarda i beş işlemcilerden bahsediyor. İşte ya i yedi işlemci alıp dört bin üç bin elli yapmanız gerekiyor ya da i beş işlemci yapıp dört bin elli yapmanız gerekiyor. Burada gerçekten M S I ve, e, Lenovo'nun bu kasasında i yedi işlemci ve dört bin elli özelliğini sağlayabilecek iki tane bilgisayar görünüyor şu an. Normal bizim baktığımız fiyat skalalarında. Eğer Monster'a kaçarsanız arkadaşlar i yedi işlemcileri dört yüz, şey, kırk altı bin liralardan işte elli bin liralardan başlamakta. Ya bu da, e, şu anki piyasa fiyatlarına göre baktığımızda gerçekten inanılmaz bir fiyat skalasında ilerliyorlar. Burada fiyat performans olayında eğer dersek gerçekten Lenovo'yu bu konuda fiyat performans fiyatında, e, tavsiye edebilirim. Özellik olarak da güzel özelliklere sahip. Yani, e, H X olması, masaüstü özelliklerine sahip olması, yani masaüstü bir bilgisayarda kurabileceğiniz Nvidia GeForce serisinde dört bin elliyi kurduğunuzda arkadaşlar oradaki alacağınız power gücünü laptopunuzda almanız gerçekten muazzam bir özelliğe sahip. En büyük avantajlarından bir tanesi bu. Hatta ben bunu ChatGPT'ye sordum. Dedim acaba dedim nasıl oluyor bu? Yani masaüstü bir bilgisayar özelliklerine sahip. Yani verinin o kaldırabileceği F P S'lerin güzel bir rakamlarda yüzde on yüzde yirmi arasında fark ettiğini söylüyor. Normal bir laptoplara göre. Burada arkadaşlar önemli olan gerçekten, e, alacağınız cihazın özelliklerinden ziyade gerçekten bu işlemci küçük, e, bilgilendirmelerle daha büyük, e, özelliklere sahip olabilecek bir bilgisayar sahip olmanız gerekmekte. Laptoplar çünkü biliyorsunuz ki RAM'inden başka hard disk, S S D'sinden başka bir şeyleri değiştiremiyorsunuz. Ve kalıcı olarak kal-, e, görünen işte ekran kartı gibi bunun gibi bir çok özelliği yani tek seferde almanız gerekiyor. İşlemcisini tek seferde almanız gerekiyor. Buradaki özellikleri gerçekten çok iyi kavramanız gerekiyor. Laptop bakıyorsanız ya bunu bir laptop önerisi olarak düşünebilirsiniz. E, fiyat fiyatı beni çok, yani bu özelliklere baktığımız zaman fiyat gerçekten bence en avantajlı kısmından fiyatın olması. Bu artı olarak bir görünüme sahip oluyor arkadaşlar. Ee, birçok özelliklerine değineceğiz tabii ki de. Ama ilk olarak size bahsettiğimde mesela ağırlıklarının, e, M S I'nin bir nokta doksan sekiz kilo, e, Lenovo'nun ise iki nokta dört kilo civarında. Ama baktığımız zaman yani o kadar çok ağır bir, e, ürüne benzemiyor. Yani onu hissettirmiyor size. Şimdi bazı ürünler vardır mesela bir buçuk kilodur ama tasarımın kabalığından dolayı elinize geldiğinde böyle kendinizi böyle yorar gibi hissedersiniz. Ama Lenovo'da bunu hissetmiyorsunuz. Gerçekten arasındaki farkı anlayabilirsiniz. E, baktığınız zaman mesela M S I kilo olarak daha düşük ama, e, Lenovo'nun o şıklığından artık mı diyeyim yoksa, e, o hissiyatı verdirmiyor yani. Hani kilo olarak belki iki nokta dört çıkabilir ama o hissiyatı size karşılaştırmıyor arkadaşlar. E, Lenovo'da R G B renk, renkler yok. Klavyede R G B renk yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Standart bir ışıklandırma rengi mevcut. E, ama burada şöyle bir olay var. Ya tabii ki de beyaz bir ışığın olması da artı olarak size katabilir. Bunun ışığını da açıp kapatabiliyorsunuz. Ama renkli renkli R G B ışıklarımız maalesef yok. on altı gigabayt D D R beş bir RAM'e sahip. beş yüz on iki gigabayt bir S S D'ye sahip. E, RAM'in iki slot olduğunu söyleniyor. iki slotluğu da güzel yani, en azından yarın bir gün işte ekstra olarak bir RAM takmak isteseniz. Yani bunu maksimum kaça kadar çıkıyor bilmiyorum ama otuz iki bile yapabilirsiniz. Veyahut, e, yirmi dört yirmi beş gibi bu rakamlarda yapabilirsiniz. yirmi gigabaytı bile çıkarttırabilirsiniz. E, bunu tam olarak bakmak gerekiyor. E, şey, T-, T G P güç limitini söyledik zaten. yüz beş yüz on beş aralarında gidiyor. yüz kırk dört gigahertz bir ekran hızı arttırma olayı var arkadaşlar. M S I'da bunu çok sordular. Yani, e, oyun oynadığımız zaman oyun oynayabilir miyiz? Şunu yapabilir miyiz? Tabii ki de arkadaşlar. Yani bilgisayarın özellikleri şu anki nesle göre bence gayet güzel. dört bin elli bir bilgisayardan bahsediyoruz. Şu an dört bin doksanı geldi. Yani dört bin doksanı var diye biliyorum. Yani bence şu an oynanabilecek oyunların arasında baktığımız zaman çoğu oyunları ve çoğu işlemleri sağlayabilirsiniz. Yani, e, dört bin elli olması gerçekten artı olarak çok iyi bir cihaz. E, piyasaya göre baktığımız zaman üç bin elli refleksler var mesela. Bunlar dört bin, dört bin serisine yenilenmiş versiyonları olarak geçer. Ama bu cihazlarla oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Program yazabilirsiniz, kodlama yapabilirsiniz. E, ondan sonra, e, çizim yapabilirsiniz, AutoCAD kullanabilirsiniz, farklı slot, slot şey, e, farklı programları kullanabilirsiniz. E, her, tüm çoğu programları bunlarda kullanabilirsiniz zaten. Önemli olan burada şu: sizin bilgisayarı nasıl davrandığınız. Yani siz bilgisayarı gerçekten yorarak kullanıyorsanız, işte bakımlarını vesaire yapmıyorsunuz. Zamanla artık içindeki malzemeler aşınmaya başlar. Bunlar da ekstra olarak size bir yük olarak kalır. Bilgisayarınız yavaşlar. İkinci olarak, e, üçüncü olarak söyleyeyim hatta. Yani bence sürümleri güncelleyin. Özellikle Nvidia e, programını indirip gü-, sürümleri güncelleyin. Oyunlarınızı ona göre ayarlayın. Yani bugün baktığınız zaman gerçekten ekran kartını tüm verimliliğiyle alabilirseniz eğer gerçekten oynayamayacağınız oyunlar olmaz. Bazı, e, özelliklerin kapalı olmasından dolayı da oyunlar oynanmıyor, programlar yapılmıyor vesaire. Bunların tüm ayarlarını, e, işte internet sitelerinden veya aratarak bulabilirsiniz. Bununla ilgili yakın zamanda ben de bir video çekeceğim. Oyun için hangi ayarlar kullanılmalı, nasıl ayarlar yapılmalı, F P S nasıl alabiliriz? Bunların tüm detaylarını yakın zamanda belirteceğim arkadaşlar.
Genelleme baktığımız zaman bilgisayarımız gerçekten güzel. Yani bunun üzerinden sürekli bunu söylüyorum ama bilgisayarımızın özellik olarak baktığımızda fiyat performansı da gerçekten güzel arkadaşlar. Ee, bunun üzerine üzerine çıkmanız gerektiğinde artık yani bence i dokuz işlemci bilgisayara geçmeniz lazım. Veya ekran kartınızın dört bin doksan, dört bin hani altmış yapabilirsiniz. Ama dört bin altmış ile dört bin ellinin arasındaki o kadar çok uçurum gibi bir fark yok. Nerede olabilir? Belki masaüstü bilgisayarlarda bu farkı görebilirsiniz. Ama normal bilgisayara baktığımız zaman bu farkları göremezsiniz. Gayet güzel kullanıyorum. Yani masaüstü bilgisayar yapmak istemiştim ama sonrasında işte laptopumun her yere taşınabilirliğinden dolayı e, memnunum açıkçası. Oyunlarımda herhangi bir problem yaşamıyorum. E, işlerim olduğu zaman aktif bir şekilde donmadan işlemlerimi sağlayabiliyorum. Ve bunun artı olarak bu bilgisayarın size en büyük avantajı masaüstü bir bilgisayar verisini, yani verisini demeyeyim, gücünü alacağınız bir bilgisayar. Buradaki en büyük avantajınız bu. Yani bu veriyi al- almanız için yapılan, özelliklerine sahip olması için yapılan bir bilgisayar. Ve böyle bir e, arayışınız varsa tavsiye ede- ederim. Ha, kullanmadım açıkçası. Hani şu an test aşamalarında işte kutu açılımını yaptık. Yakın zamanda kullanımına geçeceğiz. Ama özellik olarak baktığımız zaman yani yüz beş yüz on wattların gerçekten yüksek verim, verimliliğinde olduğundan dolayı e, ekran kartının tüm verisini size aktaracağından dolayı, işlemcinin tüm verisini size aktaracağından dolayı kasma işlemi olmuyor. Yani ortalama yüzde on artı yüzde on F P S gücüyle normal bir laptop gücüne baktığımız zaman artı on bir F P S gücünü alabileceğinizi düşünün. Hani burada size olağanüstü bir şey sağlamıyor. Sadece normal standart bilgisayarlara göre baktığınız zaman artı on F P S gücünden daha iyi bir performans alabileceğini düşünün. O yüzden size en büyük avantajı bu olur. Ee, yakın yaz zamanda zaten bir inceleme videosu çekeceğiz. İşte yavaştan kurulumlarını yapalım. Kutu açılımını yapmak istedim. Bunu da sizlere iletmek istedim. Bilgisayar içerisinde sormak istediğiniz özellikler varsa arkadaşlar sorabilirsiniz. Tekrardan ekranını göstermek istiyorum. E, baktığımız zaman şık bir ekrana sahip. E, burada sensör, tabi sensör var sanırım. Yok pardon. Şurada bir tuş var arkadaşlar. Şu tuşu çektiğiniz zaman kırmızı olduğu zaman kameraları gizliyor. Biliyorsunuz ki laptoplarda en büyük problemlerden bir tanesi kameraların aktif olması. Tek kuşa, e, tuşu açtığınızda e, ekranınız aktif oluyor arkadaşlar. E, mousepad'imiz aynı şekilde. İncine baktığımız zaman ortalama olarak biraz küçük bir mousepad'i mevcut arkadaşlar. Bizim bilgisayarımıza göre kıyasladığımızda mousepad biraz küçük. Klavye hissiyatına baktığımız zaman gerçekten klavye hissiyatı bence seri bir yazılıma sahip olabilecek bir klavye hissiyatı gösteriyor bize. Sade, şık, bence normal işleriniz için, günlük işleriniz için kullanabileceğiniz bir cihaz. yüz kırk dört gigabayt olması da ekranın verim, e, aktarma hızının, e, oyunlarınızın daha seri ve daha hızlı olmasını sağlar. Videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmama dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.